Kulaktan kulağa gezer, sessizliği çok severim. Gizlidedir benim işim. Fısır fısır konuşmalardan doğar da gelir, adımı söyletirim. Beni bildiniz mi? Benim adım Fısıltı. Bugün bir okul bahçesinde dolaşıyordum. Kimsecikler yoktu. Tam bahçeye yerleşeyim derken zil çaldı. Nasıl yerimden zıpladıysam kendimi okulun bayrağında buldum. Kırmızı al bayrak, beyaz ay, beyaz yıldız. Canım bayrağım rüzgar değdikçe nasıl da güzel dalgalanıyor. Aşağı bir baktım, öğrenciler sıra oluyor. Tören başlıyor. Bugün on Kasım, Atatürk'ü kaybettiğimiz gün. Derken derin bir sessizlik oldu. Fısıltılar başlayınca dilden dile gezinmeye başladım. Yerimi sonunda buldum. Birden siren çaldı, sonra da İstiklal Marşı okundu. Beni çekiştire çekiştire bahçeden attılar. Gider miyim hiç? Atamı anlattılar, ben de dinledim. Ülkemizi nasıl kurtardığını, haklarımızı nasıl koruduğunu, bize istediğimizi seçebilmeyi nasıl kazandırdığını söylediler. Okumayı kolaylaştırdığını, kadınların da onun sayesinde meslek sahibi olduğunu konuştular. Atatürk'ü şimdi yok sanıyorlar. Yaptıklarıyla yaşıyor atam. on Kasım yas değil, seni anmak, seni anlamaktır atam.